Evet boys, bugün sizlerle beraber yeni monitörümün açılışını yapacağız. Artık sağlam mı değil mi kanıt için bu videoyu çekiyorum. YouTube'a da atarım artık. Viewsonic'in 27 inç 2K monitörü bu. Yaklaşık 24.000 yene aldım. Kutusunu ölçek olarak göstermek gerekirse bu A4 kağıdı. A4 kağıdı işte. Ne diyor? 68.58 santim, 27 inç. Hemen açalım kutusunu sakince. İlk defa sıfır bir monitörüm oldu. Biraz heyecan var tabii ki de. Kamera görüyordur inşallah. Neyse tamam. Bu kadar yeter. Şunu alalım bu tarafa koyalım. Siz de görün içini. İçinden ne çıktı? İşte garanti belgesi. Bu ne? Mükemmel. Bu kabloyu kullanmak istiyordum. DisplayPort'tan DisplayPort'a. Bu DVI sanırım. DVI'den HDMI'ya. Bu kablolar için arkadaki arka aparatı. Bu HDMI'den HDMI'ye maşallah. Bir sürü kablosu var. Bu da 3.5 milimetrelik jack girişi. Ya hoparlörü var ama ne kadar kaliteli kimse bilmiyor artık. İnternetten bakın, çok kaliteli gözükmüyor. Güç kablosu. Yavaşça açalım da bu ayrık herhalde, evet. Köpük, bunu sallayalım. Sonra geri kutularken yaparım bunu. Haydi bakalım. Evet. Monitör böyle. Şöyle koyalım. Sakat. Şöyle koyalım. Ha, bu da ayağı. Ayağı bayağı ağırmış bu arada. Bayağı böyle maşallah var ayağının. Şöyle yuvarlak bir ayağı var. Evet, bu da alttaki köpük. Bunu kimsenin umurunda değil. Kutuyu alalım şöyle. Evet, sakin bir şekilde açalım. Vallahi arka kısmı çok güzel. Pivot konumuna gelebiliyor. Hemen kısaca montajını yapalım. Montajı Tahminimce o kadar zor değil. Evet. Bu yöne denk gelecek. Tak abi şöyle. Burada hemen böyle bir çıkıntısı var şöyle. Şöyle bir çıkıntısı var. Şöyle getireyim. Şöyle bir çıkıntısı var. Böyle vidalayacağız abi. Alete gerek yok. Şimdi buraya taktık. Başla çevirmeye. Monitör böyle. Hemen A4 kağıdımızı koyalım. A4 kağıdı. Bayağı da büyük bir monitör. Umduğumdan büyük. Büyük ancak geniş. Genişlikten büyük. Yani kare bir yapısı değil de acayip bir şekilde dikdörtgen böyle esnemiş. Neyse. Masama taktıktan sonra videoya devam edeceğim. Şimdi durdurayım. Evet. İngilizce'de de derler. Moment of truth. Ha. Monitörü yerleştirdim. Montaj falan hepsi tamam. Bakalım. Burada mı? Dokunmatik mi lan bu, ne bu? Tuşu mu var? Şu ha, arkadaymış tuşu. Öğrenin sizle beraber. Hemen hızlıca bir görün Dead Pixel Test. Vallahi benim gördüğüm kadarıyla bir ölü piksel yok. Kocaman ama ya. Maşallah. Yani önceki monitörüm buydu. Şurada laptop 17.3 inç. Yani kıyaslayınca devasa. Bu 27, 17.3. Aralarında neredeyse 10 inç var. Evet, gayet temiz gözüküyor. Bayağı iyi. Viewsonic neydi modelin adı? VG One'ın V'si. VG 2719-2 2K yani 2K. Gayet güzel. Hatta hemen kısaca bir video açalım. 2K video diye. Hatta şöyle açalım. 4K'ya seçtik ama. Bu kendi mikrofonu mu çalıyor? Seste kendi... Evet. Şu an monitörün de monitörün sesini de test etmiş olduk. Yakınlaştırayım şöyle. Tripod da yaptım ha. Üf.
Birazcık ışık verelim arkaya. Şimdi telefonla ne kadar belli olur bilmiyorum ancak ben şu an gördüğüm üzere gerçekten görüntü kalitesi çok güzel. Renk orantısı, bir de IPS bir ekrana sahip olduğu için hiçbir yerde kararma olmuyor. Ama nonglare bir screen'e sahip olduğu için, yani yansıma yapmayan bir monitöre sahip olduğu için IPS'in özelliği birazcık azalmıyor değil. Mat bir ekrana sahip olduğundan dolayı istemsiz olarak kararma yapabiliyor. Ama onun dışında yani hiçbir şekilde kararma yok. Görüntü tamamen aynı. IPS'in güzelliği de bu zaten. Neyse. Hoparlörü de fena değil açıkçası. Ancak monitörün hoparlörü de kullanılmaz ya. Size kalmış artık. Hadi görüşürüz.